Yahu etmeyin arkadaşlar, tutmayın gazeteci dostlarım, yanlış yapıyorsunuz. İmamoğlu'nun ipiyle kuyuya inilmez. İnerseniz oradan sağ çıkamazsınız. Bakın şimdi biz diyoruz ki devlet olarak düneyin resmi rakamlarımız ne diyor? yüz otuz dokuz ölü budur. O ne diyor? Sadece İstanbul şehrinde yüz seksen altı ölü var diyor. Mefat var diyor. Ya böyle şey olabilir mi? yüz otuz dokuz Türkiye'de diyoruz. O diyor ki sadece bizde yüz seksen altı. Aklıma tabii herkesin bileceği bir şey değil. Bir anekdot geldi. E, toprağı bol olsun Picasso, e, İngiliz ressam ya da Arjantinli mi tam şimdi kübüst, ama onu biliyorum, kübüst. Kübüzmün o şeyidir o, küplerle yapardı, üst üste koyup küpleri. Kübüzmün temsilcisi için derler ki Picasso'nun beş bin tane tablosu var. Bunun sekiz bin tanesi İstanbul'da. beş bin tablosu var, sekiz bin, anladın mı espriyi? Gülüyorsun sen sarı çıyan, vallahi hemen güldün yani. E nasıl oluyor beş bin tablo sekiz bin burada? Bu espri konusu olabilir mi? Mefatla alay olmaz Sayın İmamoğlu. Devlet yalan söylemez. Devlet vatandaşına yalan söyleyebilemez. Ama sen ne yapıyorsun? İnsanların aklını karıştırıyorsun İmamoğlu. Böyle bakın hemen hemen bir hesap yapayım bakın. Huzurunuzda. Şimdi hesap makinemizi açıyoruz. Biz ne demişiz? yüz otuz dokuz eksi yüz seksen altı eşittir. Aha, kırk yedi. Ne oldu? Şu an biz kırk yedi mefat alacaklıyız bu durumda İstanbul şehrinden. Eğer böyle giderse Mansur Bey de oradan zırt pırt açıklama yaparsa şu kadar ölümümüz var, bu kadar mefatımız var diye Ankara'dan da alacaklar. Allah gecinizden versin vallahi. Yani çoğunuza şimdiden Allah rahmet eylesin derim bu halde ben. E öyle gözüküyor arkadaşlar. Mefat mefattır. Ben bilemem. Bak eksi kırk yedi alacağımız var İstanbul'dan. Almayacağız, yanlış anlamayın. Ama olay budur.